It works. It will be, but it's not useful. Finally, with the synchronization so fast, it's
Bu stepper de yani cihaza bağlı yoksa?
Bu cihaz ameliyat, bu stepper ameliyat masasına bağlı.
Yok yani.
Bu mu? Bu ameliyat masası.
Bunlar bizim şeyler.
Çok sevindim tanıştığıma. Benim için de önemli girişimsel radyologlar.
Küçük gruplar halinde radyologlar için MR okuma eğitimi, uygulamalı eğitim olarak prostat biyopsisine ilişkin işte füzyon biyopsi adını verdiğimiz MR görüntüleriyle biyopsi işleminin birleştirildiği, uygulamaların verildiği küçük salonlarda grupların olduğu ve yine benzer şekilde fokal tedavi uygulamalarının meslektaşlarımıza aktarıldığı küçük gruplarla ve cihazlar kullanılarak, yani bizzat meslektaşlarımız bu uygulamalara elleriyle dokunarak diyelim ya da cihazları kendileri bizzat test ederek bu yöntem hakkında bilgi vermeye çalışıyoruz burada.
Hocam 5 dakikaya başlıyor.
Biz şimdi teşhis kısmında insanlara faydalı olmaya çalışıyoruz. Bu nedenle de uluslararası alandan yabancılar geldi. Bu arada yurt dışından 26 tane kursiyerimiz buraya geldi. Türkiye'yi bir üst merkezi gibi kullandık. Bundan sonra da inşallah yıllık toplantılarla bunlar devam edecek. İnsanlara bir şeyler vereceğiz.